Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte N B A görevlerini yapacağız. Şuradan hemen göstereyim. Yeni görevler, N B A görevleri geldi sizlerin de bildiği gibi. Bu görevler nasıl yapılır hepsini teker teker sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar içerik mağazasından bir kostüm vesaire alırken benim kodumu kullanabilirsiniz. İçerik üreticilerin destekle kısmına geliyorsunuz. Bborhan yazıp kabul ediyorsunuz. Ve bana destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bir kozmetik, bir skin, bir arkalık, bir kazma vesaire alırken benim kodumu kullanıp bana destek olabilirsiniz. Ve arkadaşlar isterseniz hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk görev olarak N B A merkezini ziyaret et görevini yapacağız. Creative'e geldik, şuradan oyun modundan kabul et dedik. Ve Creative'imize giriş yapıyoruz. Hemen şuradan oluştura tıkladık, başlat dedik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Creative'imize giriş yaptık. Ve buralarda değişmiş bayağı. Bakın böyle konuşma yeri falan filan var. Evet, ilk görevimiz buydu arkadaşlar. Kreatif merkezine giriş yapmaktı. İsterseniz hemen ikincisine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci görev olarak şu oyun modunu oynayacağız arkadaşlar. Kabul et dedik, oyna dedik. Bakalım, basketbol aşkı sahaya dalanlar. Şimdi bu oyun modunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni görevlerde bayağı X P veriyor. Bu yüzden çok önemli. Yapması da bir o kadar da kolay. üç puan daha takımımıza kazandırdık. Bu dans bombalarından adamlara <laughs> atalım ya. Var mı gelen? Şöyle arkaya doğru bir sallayalım. Oku tutturmak zor zıpladıktan sonra. O, o sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Mesela onlar neydi acaba? Onları çok çözemedim. Şu an. Süper, üç puan daha kazandırdım. Hadi az kaldı. Son elli saniye. Bir şey deneyeceğim. Şuradan boostlu deneyeceğim. Ohoho, yok öyle bir şey olmuyormuş. Ha. Son otuz saniyeye girdik. Lan kendi şeyime. Kendi darbe yastığıma takıldım.
Oha! Çok iyi. Double points. Evet, süre bitti. Bu görev de bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü görevimiz de aslında bizim az önceki oyun modunda coinleri toplamaktı. otuz tane coin toplamanız lazım. Görev bu. Üçüncü görev de bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve daha başka nasıl oyun moduna giriş yapabilirsiniz? Hemen onları da göstereyim. Creative'den arkadaşlar. Creative'den de oyun moduna giriş yapabiliyorsunuz. Hemen oluştur dedik. Bir oradan da göstereyim sizlere hemen. Şurada Court Crashes diyor. Buradan da oyun moduna girip coinlerinizi toplayabilirsiniz. Bu da arkadaşlar üçüncü görevimizdi. İsterseniz kapanışa geçelim hep beraber. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda N B A görevleri nasıl yapılır onu gösterdim. iki yüz bin X P veren görevler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?